Bugün e, yirmi Mayıs iki bin on dört Kemalpaşa e, merkezdeyiz.
Evet. Evet.
E, Kemalpaşa e, Ova'da Bahçeler. E, Arındık mevkiindeyiz.
Arındak mevki.
Şimdi rekor gelişim e, ürünümüzü kiraz bahçelerinde kullanan üreticimiz Hakan Solmaz abimizle birlikteyiz.
Evet.
E, şimdi Hakan abi, bahçede gezerken e, siz bu e, aşılamış olduğunuz kirazı gösterdiniz ve e, iki aşı yapmışsınız, iki daldan.
Evet. Evet. Çelikten iki dal çıkmıştı.
Hı hı.
Ee, ikisine de ayrı ayrı yaptık.
Aynı, aynı kökte iki, iki dal ayrı ayrı olmuş.
Evet.
Hı hı.
Ee, çeliğin birisi, şeyin, aşının birisi tuttu. Diğeri tam tutmamıştı. Kurumuştu hatta bu da.
Hı hı.
Sonra e, o arada işte rekor gelişimi daha sonra attım ben aşılardan sonra.
Şimdi rekor gelişimi siz ne zaman attınız abi? yirmi beş gün önce aldınız.
Yani aşağı yukarı yirmi beş gün bir ay civarıydı.
Hı hı.
Attıktan sonra bu işte geçen hafta fark ettim ben bunu.
Hı hı.
Ee, tekrar
Yani rekor gelişim toprağına girdikten sonra bir on gün, on beş gün sonra sizin e, canlanmayan, patlamayan aşınız da patladı.
evet. Patladı, evet.
Doğru mu? Yani ve şöyle yakından da çekelim, gösterirsen abi.
Patladı. Aynen. Evet. Şu üstteki göz hatta işte kurumuş düşmüş.
O tabii tabii alttan alttan
Hı hı.
Alttan
patlamış.
Alttan tekrardan patlattı ve e, şöyle bakalım, iki aşı aynı anda yapılmış.
tekrar gelmiş yani. Evet. Evet.
Tabii canım.
E, bir tanesi kurumuş ama rekor gelişim kullandıktan sonra o
Aynen.
Geri dönmüş.
kurumuş da tekrardan canlandı. Doğru mu abi?
Aynen. Aynen öyle.
E, daha önce böyle bir şey gördün mü Hakan abi?
Yok, görmedim.
İlk defa değil mi?
Evet evet.
Tamam. Teşekkürler abi. Hayırlı olsun diyeyim ben size.
Sağ ol.